Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere FERM marka dört amper yirmi volt spiral testereyi, yani spiral taşlamayı, avuç taşlama dediğimiz makineyi tanıtacağım arkadaşlar. Bir önceki videolarımı izleyen değerli izleyicilerimiz bilirler. Biz bu ürünlerin hepsini tek aküyle çalıştırıyoruz. En büyük özelliği bu arkadaşlar. İlk önce Bismillah diyerek akümüzü çıkaralım. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sayımız çok az. İnşallah güzel içerikler üretip sizlere faydalı olmayı amaçlıyoruz. Lütfen kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olun. Abone olun ve çana basarak bizleri takip etmeyi unutmayın değerli arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kutu açılışımızı yapalım. Gördüğünüz gibi garanti belgesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siper muhafazası. Ürünümüz, kolumuz ve aynı zamanda taş değiştirme anahtarımız. Bu şekilde. Arkadaşlar sağdan soldan ödünç almaya gerek yok. Bu ürünün elektrikleri de var ama siz bağda, bahçede, çayırda, bayırda kullanacaksınız. Bu ürünü size şiddetle ve şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü bu ürünü aydan aya paranız olmayabilir. Maaşınızı aldığınızda, kredi kartınız döndüğünde her ay bir ürünü üç taksit şeklinde sipariş ederseniz sizden de güzel ürünler olabilir. Ve on iki ayın sonuna baktığınızda atölyenizde muhteşem derecede ürünlerle karşılaşabilirsiniz. Aa ben bunu ne zaman almışım diyeceğiniz zamanları göreceksiniz arkadaşlar. O yüzden sizlere bu ürünü tavsiye ediyorum. Arkadaşlar muhafazayı bu şekilde takıyoruz normalde. Şu an takmayacağım. Kullandığımda takacağım. Şu şekilde arkadaşlar bir kolu var. Bu kolu sağ ve sol olmak üzere iki tarafa da takabiliyorsunuz. Ben solağım, sol elle kullanıyorum. O yüzden bu şekilde takıyorum. Arkadaşlar bu anahtarın ne olduğunu bilmeyen değerli arkadaşlarımız vardır. Bu anahtarı bu şekilde taktığınızda burayı üzerinden kilitliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde sıkıyorsunuz veya açıyorsunuz. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Yine deminki videolarda, önceki videolardaki gördüğünüz dört amper yirmi volt F X modeli. Bunu takıyorsunuz arkadaşlar. Taktınız. Sadece yine eski videolarımda söylediğim gibi sağlak olanlar sağdan, solak olanlar soldan kaydırdığı bir tuş var. Güvenlik tuşu. Bu şu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Siz ister bununla taşlama yapın, isterse kesme yapın. Bu ürünün en önemli amacı elektriği olmadığı yerlerde kullanmak. Bahçedesiniz, bir teliniz var, kesmek istiyorsunuz. Jeneratör mü arayacaksınız? Gerek yok. Böyle bir batarya alın. İlk önce isterseniz takım yapacaksanız bataryadan başlayın. Bataryadan sonra şarj aleti alın. Ve bunlar çok düşük rakamlar. Rakamlarını şu an söylemeyeceğim farklılık gösterdiği için. Bu üründen alabilirsiniz sırayla. Şarjlı matkap alabilirsiniz. Ve bu aküye göre arkadaşlar binlerce ürün var. Bu ürünlerin hepsini alarak kullanabilirsiniz ve memnun kalabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Videoda görünüyordur diye tahmin ediyorum.
Şimdi bazı arkadaşlar diyecekler ki bu profesyonel mi değil mi, şöyle böyle büyük bir tartışma oluyor. E şimdi adam gidiyor bunu ürünü o yirmi bin liralık otuz bin liralık Devil'la karşılaştırıyor. Tabii ki arkadaşlar herkes segmentinde yarışmalı. Siz yüz kiloluk bir boksörle yüz elli kiloluk bir boksörü yarıştırabilir misiniz? Tabii ki hayır. O yüzden bu ürün sizin ihtiyacınızı görmesi hasebiyle yapılmıştır. Yani bunu gidip de bir demirci kullanırsa bir gün akşama kadar kaynatacağı profilleri keserse belki de dayanmayabilir. Bu konuda bir şey diyemem. Ama hobi atölyesi olanlar için, dağda, bayırda, çayırda kullanmak isteyenler için, bağ evi olanlar için bulunmaz bir nimet olarak ben bunu adlandırıyorum. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Spiral taşlama videomuz bu kadar. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Lütfen ve lütfen kanalıma abone olun. Görüşmek dileğiyle saygılar ve hürmetler.